Ne haber Erkan?
Günaydın başkomiserim.
Ne sırtıyorsunuz lan? Hayırdır?
Yok başkomiserim, öylesine.
Ha.
Çok şaşıracak gelince.
Evet.
Günaydın millet.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın başkomiserim.
Bu saatte mi gelinir mesaiye başkomiserim?
Ancak işte oğlum. Geldik, ne var? Lan!
Ya, böyle basarlar işte.
Abi
vay vay!
Hasretine dayanamadık geldik abi.
<laughs> Ya ne bileyim ya, şaşırdım birden ya. Ne işiniz var peki burada?
Ne işimiz olacak? Seni almaya geldik Hüsnü.
Rıza baba. <laughs> Soruşturma ne oldu?
Patates oldu, patates.
Vay vay vay.
Ama rütbe gitti tabii. Zoruna gitmesin. Artık yeni başkomiser benim.
Ne?
Uğraşmayın çobanımla.
Ulan var ya.
Korktun ama korktun. Bir korktun böyle, rengin bir sapsarı oldu.
Git git hadi oradan. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak gelmiyorsan hepimiz tayini buraya aldırıyoruz. Tamam mı amirim?
Yerimiz müsait, bekleriz.
Sağ olun müdürüm, sağ olun. Ama malum taş yerinde ağırdır. Bizim bir tane çoban yıldızımız var.
Sağ olun.
Kolay kolay da kimseye kaptırmayız onu.
Haklısınız vallahi Rıza müdürüm. Ne diyeyim şimdi?
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle başkomiserim.
Gördün mü sürprizi, bir de unuttular diyordun Hüsnü.
Aa, biz mi unutacağız? Vay be.
Vay be abi, vay vay. Aşk olsun, biz o kadar vefasız mıyız ya?
Yok be güzelim ya, ben öyle bir şey demedim. Der miyim hiç ya?
Yok.
Gözden uzak olan gönülden de uzak olur demedin mi?
Ha?
1000 kilometre yol yapalım, Çoban Spor bize tafra yapsın. İyi mi böyle?
Ya Suat ya, ne alaka var?
Yalan mı dedi?
<laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar ya. Yok şimdi inanmayın siz de. Arkadaşlar hadi iyi bakın.
Güle güle başkomiserim.
Başkomiserim, Güle güle.
Erkan gel bakalım. Hadi.
Tekrar bekleriz. <laughs> Çok memnun oldum komiserim.
Beni unutmayın ha.
Unutur muyuz başkomiserim?
Evet. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Bunu saymıyoruz müdürüm. Yine bekliyoruz hepinizi.
İnşallah. Tabii geliriz inşallah. İstanbul'a gelen de bizim misafirimizdir ha. Haberiniz olsun. Tamam. Hadi.
Tabii zevkle zevkle.
Hoşça kalın.
Buyurun.
Hoşça kalın.
E hadi yüzün gülsün artık biraz.
Alıştık be kızım.
Tanıştığımıza çok memnun oldum Haluk Müdürüm.
Vallahi benim pek aklıma yatmadı başkomiserim. Böyle cennet gibi yer dururken ne işin var İstanbul'da?
Ne yapalım müdürüm? Ben huzura değil kavgaya alışmışım. Bana burada rahat batar.
E ne yapalım? Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım.
Baba.
İyi yolculuklar.
Baba bak.
Ha.
Vay çok yakışmış oğlum.
Vay yakışıklıya bak be.
Gel, gel, gel. <laughs> Hadi.
Gel bakayım.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hadi,
Allah'a emanet açık olsun.
Güle güle başkomiserim.
Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Hakkınızı helal edin.
Hadi bakalım. Güle güle.
Hadi el salla.
Güle güle başkomiserim.
İyi insanlar Ali.
Suat ne kadar özledim.
Lan bu kadar mı özlediniz lan babanızı? Biraz daha sarılın bakayım.
Babam benim be.
Oy,
Özlemez miyiz ya?
Ay yavrum.
Babacığım sensiz hiç tadı yoktu evin.
Anneciğim.
Oo. Hadi canım bırakın şimdi ya.
Vallahi ya.
Çok özledik baba ya.
Atıyorsun. Ciddi mi lan?
Yemin ederim ya.
Sen geldin de ev eve benzedi Hüsnü. Ay bunu da çok özlemişim ben. Oh. Oh.
Vallahi bunlar yaşlandırdı baba beni ya. Ev, aile falan ne zor işlermiş bunlar ya.
Bu benim gömleklerden mi?
Yok baba, bu benim çekmecedeydi ama.
Ha. Neyse neyse tamam hadi boş ver.
Yakışmış oğluma. Maşallah. Ya değerini bilin babanızın oğlum.
Zelişim olmasaydı bu kadar erken bitmezdi bu iş. Bir baktım küçücük kızımız büyümüş, televizyona çıkmış, kimlere kimlere kafa tutuyor. Gurur duydum be, gurur.
Baba ağlatacaksın ya.
Yok ağlanacak bir şey. Bir bakın bakayım bana. Tamam hepimiz üzüldük ama geçti gitti. Önemli olan bizim aile olarak zor günde bile dimdik ayaklarımızın üzerinde.
Suat! Suat! Kız lokumlar nerede bulamıyorum.
Lan sen işin
Ne oluyor ya?
Nazike.
Kesme adamın sözünü teyze.
Ay pardon.
Evet ne diyordum? Görevden de yüksünmem. Memleketin her yerine de giderim gıgım çıkmaz. Ama sizi özlemek benim belimi büktü be. Gözümde tüttünüz hepiniz be. Allah ayırmasın bir daha ya. Oh.
Amin amin. Babam benim be.
Ay teyze ben duygulandım vallahi.
Ben de Suat ben de.